Seren Hanım bu kadar kolay bir menüyü e, tahmin ediyorum ki çok erken bitirmiştir. Ama keşke bir saçını bile taramamış. Herhalde çorbanın yağı sıçradı bol bol.
Olay bu. Olayın gidişatı bu.
Betül Hanım, tırnakları komple soktunuz pidenin içine ama.
İyi yaptım.
Kendi gününüzde de böyle mi olacak?
O benim bileceğim iş.
Pidemizi yiyelim. Sessizce pidenizi yiyin.
Bu e, lütfen. Çok rica ediyorum. Bu, bu şekilde olmaz. Yok, kabul edemeyeceğim. Hayır, bu kömür yani, bu et değil.
Bu daha beter yani.
Au! Ben yarışmacılarıma bu eti bu şekilde yedirtemem.
Utanmadınız mı bunu çıkartırken?
Bunu alır mısınız tabağımdan?
Yalnız diğerleri yanmamış ki.
Kömürleri tabaktan alın, tadına bakalım, olur mu?
Ben de istemiyorum.
Tam önünüzde dursun o zaman.
Neyse biz kaldıralım bari.
Evet.
Şu an ne münasebetle siz benim masamda alıp tabaklarınızı götürüyorsunuz?
Pardon?
Alıp kaldırmalar falan yani bu ne biçim hareket?
Bu ne biçim üslup?
Sizin üslubunuza karşı böyle üslup.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Pazartesi T V sekizde.